Üyelikten düşürme ile ilgili kısa bilgilendirme. Üye listesine gelelim. Bir üye dış, e, üyelikten çıktıysa onunla ilgili ne gibi bir işlemler yapılabilir? Örneğin Serdar Ataoğlu üyelikten çıktı. Bakiyesine bakıyorum. beş yüz lirada ödemesi kalmış. Bir üye üyelikten çıktıysa örneğin çift tıklayıp kartına girip üyeyi silmek istersek, yani direktman ben bu üyeyi sileceğim, üyelikten çıktı derseniz bununla ilgili kasa hareketi olduğu için bu üyeyi sildirmeyecektir sistem. Örneğin uyarısını verdi. Kasa hareketi var, silemezsiniz. Normalde de zaten üyeyi silmemeniz lazım. Doğrusu şu şekilde oluyor. Üye üyelikten çıktıysa pasif hale alıyorsunuz. Pasif hale almazsanız buraları aktif olmaz. Sağ alt taraftaki çıkış durumları. Pasif hale alıyorsunuz. Neden çıktı? Örneğin istifa etti. Hangi tarihte istifa etti? Örneğin bugün istifa etti. Bununla ilgili çıkış karar numarası. Bir karar alınıyor çünkü. Bu karara göre de çıkış sebebini burada seçerek belirtebiliyorsunuz. İsterseniz elle de girebilirsiniz. Ekonomik sebeplerden iş yeri, yani şu şekilde bir çıkış nedenini giriyorsunuz. Ondan sonra kaydediyorsunuz. Örneğin üye burada artık üye listesinde göremeyeceksiniz. Yani Serdar Ataoğlu'nu üyelikten çıkarttığım için göremeyeceksiniz. Durum kısmında sadece bana pasif üyeleri bana verdi dediğim zaman Serdar Ataoğlu'nu görebilirim. Hala beş yüz lirada borcu var. İsterseniz o beş yüz lira borcu da silebilirsiniz. Yani üye üyelikten çıktığı için borcunu sıfırlamak isterseniz yine tekrar çift tıkladım. Hesap bilgisine geldim. Örneğin hangi yıldan beş yüz lira borcu var fazladan? Yıllık bir bakalım. Yıllık bazda bakalım. Örneğin baktığım zaman aidat olarak iki bin yirmi dört yılından beş yüz lira borcu var. İstersem bin lira ödediği için bin beş yüz lira borcu bine çekerim. Aidat borcu sıfırlanmış olur. Yani ödemesi olduğu için ödemeyi silmek yanlış olur. Kalsın ödemesi çünkü kasamızı bozar. O yüzden ekstrede borcunu iki bin yirmi dört yılı aidat borcunu çift tıklayarak kayıt geldi. Burayı bin lira olarak değiştirdim. Artık iki bin yirmi dört yılı normalde bin beş yüz liraydı aidat borcu ama bin liraya çektim. Burada yıllık bazda baktığım zaman hiçbir borcu yok. Artık borç bilgisi de yok. Borcunu sıfırlamış oldum. Üyeyi tekrar bir zaman sonra üye yeniden aktif olacaksa üyeyi aktif edeceksiniz. Yeniden çift tıklayıp üye aktif durumu alıp bunun aktif durumu aldığınız için zaten çıkış durumu artık kalkmış oluyor. İsterseniz çıkış tarihlerini silebilirsiniz veya kalabilir. Çünkü bir önceki çıkış bilgisi elinizde kalmış olur. Kaydettim. Yeniden üye aktif duruma gelmiş olur. Üyenin çıkış bilgisiyle kısa bilgilendirmesi bu. Teşekkürler.